Şimdi ben ilk önce bu başarının sırrından sebep çok değerli Ünye Belediye Başkan Yardımcımız Erhan Eren Bey'e teşekkür ediyorum. Yeni bir yönetim, yönetimdeki arkadaşlarımızın da hepsi daha yeni. Biz ne yapabiliriz? Ünyespor'a ne verebiliriz? Ünyespor'u nasıl ayağa kaldırabiliriz? De başladık bu işe. Eskilerin hepsini süpürdük, çöpe attık. En büyük kazancımız ve Ünye'nin en büyük kazancı borçsuz, harçsız bir Ünyespor. Çünkü gelen kim geldiyse, kim başkan olduysa hiç kimse kendi çekini, kendi senetini vermemiş. Herkes Ünyespor'un çekini, senetini vermiş. Bugün de yarın da başkanlığı bittiğinde herkes Ünyespor'a hesap sormuş. Hiç kimse giden başkana, yöneticiye hesap sormamış. Neden? Çünkü senet, çek, Ünyespor'un çeki seneti. Biz hani tabiri caizse enkaz devraldım, enkaz devraldım. Genellikle bunu yeni gelen yönetim, yeni gelen hoca söyler. Biz bugün varız, belki yarın yoğuz. Belki bu işi daha iyi yapacaklar, daha güzel yönetecekler, gelecekler buraya. Arkamızdan enkaz bırakmış bir yönetim dedirttirmemek için inceleyip sık döküyoruz. Ünyespor'a şampiyonluktan daha önemli kazandıracağımız iş tesis olacaktır. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Şampiyonluklar gelip geçer. Bu sene şampiyon olamayabiliriz. Şampiyon olabiliriz. Şampiyon olduktan sonra küme de düşebiliriz. Ama tesisimiz bir Ünye'ye her zaman Ünye'nin malı olarak kalacaktır. Evinize bir misafir geldiğinde ne yapıyorsunuz? Yatıya geldiğinde ona bir yatak göstermek zorundasınız. Yarın bugün de Ünye'ye, Ünyespor'a bir futbolcu geldiğinde ona kalacak bir yer göstermeniz lazım. Bunun da temeli tesisten geçer. Evet, araç eksikliğimiz var. Yalnız araç eksikliğimiz var derken sadece şu anda geçici olarak var diyorum. Çünkü biz bir teşebbüste bulunduk. İstanbul'da Ünyeli bir kardeşimizin, şube müdürü olan bir kardeşimizin ve ben de kendisini çocukluktan tanıdığım bir kardeşimize Erhan Eren Başkanımın da yazısıyla İstanbul Büyükşehir'in elinde olan mevcut otobüsleri belediyelere gönderme gibi bir yetkisi var. Ona başvurduk ve bize oradan 2001 model Mercedes marka bir otobüs gönderecekler. Otobüsümüz tamam. Aracımız tamam. Sadece sağ olsun kendisi de Ünyeli olduğu için arabanın gerekli işte masrafı var mı? Gerekli Şanzımanla, şunla şuna, yani sorunlarına bakıyor, giderecek ve bize tertemiz çok güzel bir Ünye Spor'umuza araç gönderecek. Bu yönden de bu yönetimin Ünye Spor'a güzel bir hediyesi olacaktır. Bugün biz Bal Ligi'nde ve 3. Lig'de olsak şu yönetimle iddia ediyorum, hiçbir masrafsız bu ligin altından kalkarız. Çünkü Bal Ligi'nin ve 3. Lig'in, Profesyonel Lig'in takımlara bir getirisi var. Ama maalesef amatör ligde hiçbir getirisi yok. Yönetimle ben futbol takımının arasında bir köprüyüm. Onunla ve bu işten de zevk alıyorum. Ve zamanım ne kadar da kısıtlı olsa ona zaman ayırmaya çalışıyorum. Çünkü Ünye Spor benim her şeyim. İbrahim Hoca benim her şeyim. Ama yalnız futbolcularla, yönetimle aramda belki daha yeni tanıdım ama İbrahim Hoca 30-35 yıllık arkadaşım. İbrahim Hoca'yı tanıyamamışım. Ben İbrahim Hoca'nın bu kadar işine sadık, bu kadar agresif, bu kadar hırslı, daha yeni yeni tanıyorum. Unutamadığım anım var. İbrahim Hoca'ya da buradan teessüf ediyorum. <laughs> Ne gibi bir anım var. 16-0'lık, 16-1'lik bir Çatalpınar maçımız var. Ben her maçtan önce gelen takımlara hoş geldiniz, giderken de yolunuz açık olsun diye bir ihtiyacı olmadıklarını sorarım. Her takıma. Ondan sonra en son işte Çatalpınar Spor'u da hoş geldiniz dedik, ağırladık. Giderken de onlara hayırlı olsun, bir eksiğimiz, bir hatamız var mı dedim. Yolunuz açık, bir isteğiniz var mı diye sormaya gittiğimde hocalarından <laughs> bir tepkiyle karşılaştım. Yeter dedi yani. 7, 8, 10 dedi. Bu kadar da atılır mı? Deyince ben şok oldum. Hiçbir şey cevap da veremedim. Allah yolunuzu açık etsin deyip geri kaçtım. Çünkü İbrahim Hoca'ya da niye tebessüm ediyorum? Beni uyandırmasını <laughs> bekledim. O yüzden böyle bir anım oldu. Takımımızdan iki tane arkadaşımız kendi isteğiyle ayrılmak istedi. Allah yollarını açık etsin. Biz hiç kimsenin gitmek isteyen hiç kimsenin yönünü kesemeyiz. Onlar kendi ekmeklerini kendi yerde aramaya çalışmak istediğini söylediler. Biz de tabii birkaç tane futbolcuyla hocamız irtibat halinde nokta atışı yapmak istiyoruz. Biz ilk önce hocamıza çok güveniyoruz. Bunun altını çizelim. Biz belki yönetim olarak işin maddi şeyindeyiz ama bir de bu işin görünmeyen manevi tarafı var. Her şey para değil. Bunu kesinlikle altını çizmek istiyorum. Hocamızın ben vermiş olduğu emeği, vermiş olduğu hırsı, vermiş olduğu her şeyi gördüm. Bu işin manevi tarafı. İlk önce biz İbrahim Hoca Ünye için bir şans diliyorum. Bu kadar şans hiçbir zaman Ünyeli çocuklara, Ünye'nin gençlerine doğmamıştır. Öncelikle, çünkü bu sıkıntıyı zamanında biz de yaşadık. Öncelikle İbrahim hocama bu yönden de teşekkür ediyorum. Buyursunlar, saha burada, forma burada. Hiçbir zaman formayı hoca vermez. Futbolcu formayı kendisi alır. Ve İbrahim Hoca da böyle yapıyor. Adaletli forma dağıtıyor. İlk bu yönden de kendilerine bir şanstır diyorum Ünye'nin gençleri için.